Evet değerli dostlar, sevgili izleyiciler, e, şu anda İzmir'deyim. İki gündür İzmir'deyim. İzmir'de dolaştım. İzmir'i sizlere anlatacağım, e, tanıtacağım ve köşe yazımında da yazacağım İzmir'i. Fakat bugün e, çok önemli bir kişiyle beraberiz. E, bizim kendi köyümün hem komşu hem akrabam hem de e, köyümün en önemli değerlerinden bir tanesi Suat Çağlayan'la beraberiz. Profesör Doktor Suat Çağlayan'la beraberiz. Suat, e, Profesör Doktor Suat Çağlayan hocamız e, yirmi birinci dönem milletvekiliydi. yirmi birinci dönem milletvekilinden sonra Kültür Bakanlığı yapmış kendisi. E, bizim e, rahmetli abisi de bizim köyümüzün en önemli değerlerinden bir tanesiydi.
Temel Çağlayan,
Temel Çağlayan, e, Allah rahmet eylesin.
Ömer Çağlayan,
Ömer Çağlayan hepsi e, yani evet yani evet evet e, yani e, gerçekten bizim köyümüzün değeri demiyorum, Trabzon'un değerlerinden şimdi İzmir milletvekili olmuştu ama e, tabii e, şey olarak kendisi aynı zamanda e, askeri bir doktordu.
Orhan Çağlayan, hepsini gönderdik.
Ondan sonra işte akademik hayatında da profesör oldu ve e, kendi yaşamını e, İzmir'de kurdu. İzmir'de kurduktan sonra tabii köyünü unutmadı. Her yıl köyüne geliyor, ziyaret ediyor. Köyündeki insanlara e, uğruyor, insanları soruyor, soruşturuyor. E, böyle. Evet, şimdi e, Suat Çağlayan hocamdan e, acaba Türkiye ile ilgili hocam e, bakanlık yaptınız siz. Türkiye'nin e, genel ekonomisini ve e, siyasetini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla ekonomiyi irdeleyecek yetenekte bir ekonomist değilim. Yani ekonomiyi herkes görüyor, pazara giden herkes ekonominin felaketini görüyor.
Evet.
Ve insanların aç olduğunu, çöplüklerden sebze topladığını hepimiz görüyoruz, biliyoruz. Tabii bu ne kadar zamanda düzelir ya da düzelir mi ya da bu iktidar bunu düzeltir mi, o ayrı bir siyasi bir konu.
Ancak şu bir gerçek, Türkiye'nin e, siyasi yapısı e, demokrasi olmaktan çıkmış durumda. Artık demokrasi yok artık.
Artık demokrasi.
Bir otoriter bir rejim var ve e, tek adam rejimi var ve insanlar konuşmaya korkuyorlar.
Evet.
Yani sana bir soru sorsam şimdi on kişinin arasında, ya işte hükümeti nasıl buluyorsun der dersen, hocam bunu sonra konuşalım dersin. Çünkü korku, korkarsın.
Evet.
Ben de öyle. Ya ben gerçi konuş, ben konuşurum, benim farklı siyasi bir kimliğim var ama ortalama bir vatandaşın buna katlanması, bu soruya cevap vermesi mümkün değil. Onun için siyasette e, ne yazık ki buralara geldik. Kurtulur muyuz? Elbette bu, bu, bu ülke Kurtuluş Savaşı vermiş bir ülke. Bu ülke Atatürk'ün cumhuriyeti olan bir ülke. Atatürk'ün getirdiği ilkelerle bugünlere gelmiş bir ülke. Çok şey kaybettik. Ancak içimizde hala İstiklal Marşı'nı söylerken böyle titreyen bir ruh var. Atatürk'ün adından söz ettiğimizde iyi ki o var dediğimiz bir bellek var. Bu, bu durumda tabii ben gelecekten umutluyum.
Gelecekten umutlusunuz. Peki hocam, e, siyasetin genel e, değerlendirmesini yaptınız. E, burada e, yerel siyasette, burada İzmir'de durum nedir? Yani
Valla İzmir'de tabii ki e, Türkiye'nin birçok yerinden daha rahat, siyasi olarak söylüyorum.
daha
Daha rahat durumdayız. Daha rahat konuşuyoruz. Daha rahat eleştiriyoruz. Ve e, hele de e, hükümet güçlerinin olmadığı ortamda, hükümet güçleri diyorum, artık hükümetin gücü olmayan bir yer yok. Aileler, aile toplantıları ve arkadaş toplantıları dışında hükümetin gücünün olmadığı bir yer yok. Ve herkes korkuyor. Onun dışında tabii biz oldukça gene rahatız. İzmir, gavur İzmir her zaman iyidir. Özgürdür. Ee, insanlara, haklara saygılıdır, insan haklarına. Erkeğe de kadına da saygılıdır. Sen de birkaç gündür buradasın. Zaten ikide bir İzmir'e gelmek isten, istediğinden, istemen nedeniyle senin de düşünceleri aşağı yukarı biliyorum. İzmir özgürlükler kenti tabii ki.
Evet.
Burada rahatız. Ama tabii eleştirdiğimiz bir şey var. Yani bu kadar rahat olunca da belediye başkanlarının seçiminde Çok hata yapıyoruz. Bu bir gerçek. Bunu itiraf etmekte zorundayız. Bunu kişilere girmeyeyim ama epey yanlışımız oldu bundan e, geçen dönemlerde. Dilerim bundan sonra olmaz.
Dilerim, ben de aynı e, fikirdeyim hocam. Hocam bugün bir e, bana bir e, WhatsApp'tan bir şey atıldı ve e, onu okudum, baktım. E, adaletin olmadığı yerde özgürlük olmaz diye ve e, adaletin olmadığıyla ilgili bir e, makaleydi. Gerçekten e, baştan aşağı e, çok heyecanla okudum. Gerçekten de e, adalet, ben söylüyorum, hak, hukuk, adalet ve liyakat. Bunlar çok önemli. E, bunlar için ne diyeceksiniz hocam?
Ya bunların hiçbiri şu anda kale alınan değerler değil. Ne liyakat var işte görüyoruz. Liyakat nedir? Rezillik. Yani hükümetin yaptığı atamalarda, hükümetin değil yanlış söylüyorum, geri alıyorum. Cumhurbaşkanının yaptığı atamalarda, hükümet diye bir şey yok çünkü. Atamalarda liyakat diye bir şey yok. Ne yazık ki üstelik bir karşı, karşı güç var, oluşturma çabası var. Atatürk ilkelerinden intikam alma. Atatürkçülerden intikam alma. Bu üniversitelerde çok başarıyla gitti. Üniversitelerde bütün değerleri yok ettiler. Senin de başına bir şeyler geldi hoş.
Evet.
Sen de yaşadın bunu. Niye? E, muhalif yazılar yazdığın için yaşadın. Yani üniversite senin boyutunda bunu yaşatıyor. Trabzon'da bunu sana yaşatırken bu şeyler, bu diğer kurumlar, kuruluşlar, A K P'nin emrinde olan kuruluşlar çok büyük zarar veriyor. Çok büyük eziyet ediyor insanlara. İşte bugün görüyoruz. Hak, hukuk, adalet dedin. Yahu yani içeride tutulması bile, hakkında dava açılması bile e, hani imkansız olması gereken bir konuda bakıyorsunuz adamlar yedi senedir içeride olanlar var ya. Ya el insaf. Yani bu insanları hangi vicdan bıraktık yasasını masasını. Ya bir insan vicdan ister yahu. Bir insanı alıp içeri atarken, günahsız bir insanı alıp içeri atarken onun çoluğunu çocuğunu düşünmek zorundasın. Vicdanınla e, bunu bu, bu şeyi, bu kararı vermek zorundasın. Eğer vicdanın çalışmıyorsa, vicdanın bittiği yerde hiçbir şeye yer yok demektir. Ve ne yazık ki bugün e, ne, ne yazık ki hep altını çizmek istiyorum. Hukukta da yok. Bu kararı alan Bu şeyi, delilleri toplayan savcısında da, bu kararı veren hakiminde de, yani vicdanının mutlaka, e, hakimi de bu vicdanını mutlaka e, tartışması gerekir kendi içinde.
Sorgulamaz.
Yani, yani bunlarda Allah korkusu da yok. Ya Allah korkusu, korku demeyeyim ya. Allah sevgisi yok. Allah'tan ben de ben de korkmam Allah. Çünkü Allah'ı seviyorum. Sevdiğimden niye korkayım ben? Bana Allah sevgisi mi, Allah korkusu mu? Tabii ki Allah sevgisi. Allah korku, Allah'tan korkmuyor musun? Korkmuyorum çünkü seviyorum onu ya. İnsan sevdiğinden korkar mı? Yani Allah, bunlarda da Allah sevgisi yok. Öyle diyelim. Korkuyu bırak zaten. Ya azıcık Allah sevgisi var. Hak hukuk sevgisi olan, Allah sevgisi olan. Zaten hakkı, hukuku, liyakat, o demin söylediği değerlerin hepsini Allah kavramı temsil ediyor. Allah nedir? Allah bunlardır işte. Allah haktır, Allah hukuktur, Allah yaşamaktır, Allah yardım etmektir. Bütün iyi şeyleri toplasan Allah'ı oluşturursun. Ama maalesef bunlar da yok yani. Çok, çok üzgünüz tabii. Ama değişecektir. Yani bazı iki, iki büyük isim var ki bunlar geleceğe nokta koyacak gibi görünüyorlar. Birisi Ekrem İmamoğlu, hemşerimiz, sevgili hemşerimiz. Diğeri de aynı görüşte olmamakla birlikte değerler konusunda aynı şeyi düşünen, Atatürkçü olan ve de insan haklarına saygılı olan Mansur Yavaş. O da aynı şeyi düşünüyor tabii. Onlar Türkiye'nin geleceğine damga vuracak insanlar olacağını düşünüyorum. Yani ben tabii gelecekte ilk, ilk seçimde İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı, bu bana özgü bir değerlendirme. Mansur Yavaş'ın da şey olacağını, başbakan olacağını, yenisi sistem değişerek. Birisi başbakan, birisi
Ama şeyde İmamoğlu'nun başında şimdi bir şey dokunamıyor.
hiç kimse ona dokunamaz. Hiç kimse biz, bizim İmamoğlu'nun pipisini kesemez. Hiç kimse dokunamaz. Hiç.
Evet değerli dostlar, görüyorsunuz hocam açık açık söylüyor.
Göreceksin.
Hocam e, bizim şeyde ben de üniversitenin bir bireyi olarak her ilde bir üniversite yapıldı ve bu üniversiteler her ilde, yani bu e, kadrolar oluşturmak için, yani bizdekilere de, denilen kadrolar oluşturmak için her ilde üniversite yapıldı. Fakat bu gerçekten üniversitelere değil, e, Türkiye'nin eğitim sistemine tamamen büyük bir darbe oldu. Her ilde üniversite bu ülkeye yapılan en büyük kötülüklerden bir tanesiydi.
Evet.
E, yani o şekilde yapıldı ve kadrolar oluşturuldu ve oluşturulduktan sonra e, her tarafa Atanma yapıldı. Bu atamalarda işte görüyoruz. E, beni de örnek verdiniz. Ben de üniversiteden e, işte e, şeyle beraber, ne derler, mobbingle beraber emekli olmak zorunda kaldım. Yani e, şeyde e, nedir? İşte yazmayacaksın, etmeyeceksin. Yazarsan öyle yaparız, böyle yaparız derken emekli olmak zorunda kaldık. E, siz bu üniversitelerin bu durumuna ne diyorsunuz hocam?
Şimdi tabii herkes gibi ben de üzülüyorum. Çünkü e, sosyal tesis açar gibi üniversite açmak, ki öyle yaptılar.
Evet.
Yani sosyal tesisten ileri gitmeyen büyük her yerde üniversite kampüsü kuruyor. Bütün yerlerde üniversite açtılar. Ne yaptılar? Bir defa amaçları üniversiteden yetişen aydın beyinleri daha loş beyinler haline getirmek. Yani yukarıya aşağı çektiler. Ama bize aşağı bak, aşağıda da orada üniversite açtık artık Batman'da da üniversite var dediler. Hakkari'de üniversite var dediler. Bak aşağıdan yukarı çıkıyor.
Şimdi.
Ama diğerlerini yukarıdan aşağı indirdiniz.
Evet.
Yani yüzde doksanlık olan, yani yüzde yüz demeyeyim iddialı olur. Yüzde doksanlık olan bir verimi aşağı çekip yüzde altmışa indirdiler. Yüzde onluk olan bir verimi de yüzde otuza çıkardılar. O kadar. Yani kaliteyi söylediğin gibi gerçekten çok düşürdüler. Üniversite profesörü olmayan üniversiteler açtılar. E, doçenti olmayan bölümler açtılar. Okutmanı olmayan bölümler açtılar. Ya yazık ettiler. Yani yazık ettiler. Bir yeni öğrenci mezun oluyor. Ve bırak onu. Hak hukuk dedik ya. elli tane hukuk fakültesi açtılar. Hiçbirini, hiçbiri değil. O yeni açılanlardan hiçbirinin öğretim üyesi yok ya. Hukuk, bu hukuk fakültesi. Başka bir şey olsa karşılayabilirsin. Benzeri şekilde tıp fakültesi açtılar. Ya adam enjeksiyon yapmamış insanlar doktor oluyor. Ameliyat görmemiş insanlar doktor oluyor. Karaciğerin nerede olduğunu bilmeyen insanları doktor yapıyor. Bunları da attık bir yana. Şimdi de başka büyük bir risk. Göçmenleri, eline bir belge alan Suriyeli geliyor, ben doktorum diyor. Hiçbir araştırma yapılmıyor. Ve madem doktorsun diyor, git hemen iş buluyor bir de. Bizdeki doktorların iş bulamayacağı makamlara onları getiriyorlar. Bunu, bunu şey söyle, abartmıyorum yani. Mesela bizde bir e, hastanede çalışman için, özel hastanede altmış yaşını bitirmek lazım.
Şeyden, devletten gelmen için. altmış yaşı, hatta altmış beşte altmışa indirdiler. Suriyeli geliyor, elinde bir belgeyle ne olduğu belirsiz. otuz yaşında Suriyeli genel cerrah diye bir hastaneye başlıyor. Her türlü ahlaksızlık da ortaya çıkıyor. Bakın bütün tıpta olan bütün üçkağıtlarda bir yabancı hekimin parmağı var. Yani derin, dert derin, onu söylemeye çalışıyorum.
Hocam az önce konferansta e, bahsetti e, konuşmacı e, komutan. E, dedi ki Dale Fulbright e, şeyi Dale devam ediyor. Yani eğitim sistemimizde madem bağımsızız, yani dört tane e, şey e, Amerikalı, dört tane Türk'ün olduğu bir kırk dokuzdaki yapılan anlaşma daha devam ediyor dedi.
kırk dokuzda yapılan bir anlaşma gibi.
Yani bu yani demek ki eğitim sistemimizde daha hala Amerikan şeyi gücü devam ediyor ve onlar ne bunları yapacaksınız diye onlar da yatıyorlar ve yani bağımsızlık.
Ya Rahman, keşke o da o da olsaydı, keşke olsaydı. En büyük sorun o beyinler, eleğin üstünde kalan beyinler hepsi yurt dışına gidiyor artık.
Evet.
Türkiye'de bunlara hayat şansı vermiyoruz artık.
Evet.
Korkuttuk, ürküttük, kaçırdık. Binlerce genç, on binlerce genç, doktorların en iyisi, eğitimcilerin en iyisi, hepsi yurt dışına gitti. Şeylerin, bilgisayarcılar. Kaldır bu, asıl da bilgisayarcılar. Nasıl gidiyorlar? Kitleler halinde yurt dışına gidiyorlar. Niye?
Evet.
Bu hükümet, bu şeyden, bu diktatör rejimden, bu dikta rejiminden kaçmak için. Çünkü Türkiye'de hiç konuşma şansları yok. Hiçbir e, yeni bir eğitim şansları ve kaliteyle yarışma şansı yok. Çünkü Türkiye'de liyakat yok. Liyakatsiz insanları mesela götürüyor bir kurumun başına liyakatsiz insanları. Ya bu bilgisayarcı çocuklar canavar gibi adamlar. Bakıyor ki başında iş, işi gücü yaramayan birisi var. Başlarım bu işe diyor, ayrılıyor. Bir yazışma, Almanya hemen kucağını açmış zaten. Hepsi gidiyor. Yani Fulbright tabii ki Amerikan esiriyiz eğitimde. Tabii ki bugüne kadar hep Truman doktrini bizim içimize etti bugüne kadar. Ama ama bugün bugün geldiğimiz noktada felaket durumdayız. Bütün gençlerimiz gitti ya.
Evet.
Evet.
Evet değerli dostlar, e, hocamızla konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi hocamız İzmir'de, İzmir Milletvekilliği yaptı. Fakat e, bir tarafı tabii Trabzon'da. Trabzon'dan vazgeçmiyor. Trabzon zaten e, sürekli e, ana vatan dedikleri yer. Ondan dolayı peki hocam, e, Trabzon siyasetini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Trabzon,
Ne yapsan ki, ne, ne yazık ki Türkiye gibi Trabzon'da çok geri gitti.
evet.
Eskiden siyasi görüşler aşağı yukarı bir entelektüel düzey hakkında bilgi verir.
Evet.
E, Trabzon eskiden yarı yarıyaydı. Sağı solu. Eskiden sağ sol vardı.
Evet.
Sağcıların bir bölümü gerçekten milliyetçiydi. Şimdi sonra gördük ya M H P'liler. Bugünkü M H P'den bahsetmiyorum. Dünkü M H P'liler milliyetçi insanlar, vatan, yurt, yurt çıkarlarını düşünen insanlardı. E, solcular, e, tabii ki aşırı solcuların ne yaptığı belli olmaz ama sol, gerçek solcu ülkesini düşünen insandı. Bugün tabii e, bir e, akılları teslim alma siyaseti var. Algı e, şeyi var. Algı yarışı, yarışı var. Ve bunu tabii hükümettekiler çok iyi yapıyor. Ne yazık ki Türkiye'nin siyasetinde, Trabzon'un siyaseti e, iç açıcı gelmedi bugünlere kadar. Yalnız son seçimlerdeki, tabii ben sosyal demokrat biri olarak bunları söylüyorum. Yani tam tarafsız olmam mümkün değil tabii ki. Bugün bu açıdan bakacağım tabii ki her şeye. Bu nedenle son seçimlerde e, tabii Trabzon'da gördüğümüz hareketlenme beni çok mutlu etti. İşte e, büyük şehri elbette almak çok zordu ama e, Ortahisar'ı almak, Ahmet Kaya'nın alması çok büyük.
Ahmet Kaya.
Demek ki insanlar artık tam teslim olmamışlar. Onu gördük. Onu, o nedenle mutlu olduk.
Ama bütün Türkiye'de aynı şey oldu. Yani Türkiye'nin e, yani bütün Türkiye'de e, belediyelerin çoğunu e, C H P'li, yani çünkü yani sisteme dur dedi millet.
Bütün hareketler, evet.
Yani böyle bir, hatta yani Cumhurbaşkanlığı seçimiyle e, belediye seçimi arasında çok zaman yok. Yani yedi sekiz ay gibi bir zaman vardı. sekiz ay içinde o kadar şeyler değişti ki yani e, hükümete karşı.
Ya, ya tamam da e, tamam tabii ki öyle ve neredeyse Kılıçdaroğlu'nun bu ihaneti diyeceğim, Çünkü başka bir şeyle açıklayamıyorum, başka bir sözcükle. Olmasaydı Ekrem İmamoğlu şimdi Cumhurbaşkanıydı.
Evet.
Bu net. Tutturdu kendisi. Ya bu milletin yapısını bilmiyor musun be adam? Ayrıca senin etin budun belli. Çevresi doldurdu onu. O da zaten yapışmış sandığa. Ve en büyük bir tek o değil. Bırak onu. Bu şey olmasaydı da Yılmaz Büyükerşen'i aday gösterseydi, iki seçim önce aday gösterseydi Cumhur, Cumhurbaşkanıydı Yılmaz Büyükerşen. Üstelik Kılıçdaroğlu Yılmaz Büyükerşen'e iki defa söz, iki seçimde söz verdi. Verdi diyorum. Çünkü Yılmaz abi anlatıyor. Yılmaz abi o yalan söyleyecek hali yok. Hocam adayım sensin. on dörtte ve on sekizde mi oldu? on dokuzda mı oldu? on dört on dokuzda. İkisinde de birinde söz verdi. Herkesi topladı. Aziz Kocaoğlu işte Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı o zaman. O anlatıyor. Gittik Eskişehir'e diyor. Yılmaz abinin açıklanacağını bekliyoruz. Tuttu. Şey dedi. Ekmelettin İhsanoğlu dedi. Ulan Ekmelettin nereden çıktı bu? Amerika'nın adamı bu. Bu yani Türkiye'de yani neyse dedi. Bir orada kazık attı Yılmaz abiye. Bir de ondan sonra Muharrem İnce çıktığında Muharrem
Hocam şöyle bir şey diyeyim size. Acaba yani arka tarafta birisi mi bir şey dikte ediyor? Yani sen bak başka birini gösteremezsin. Eğer bunu gösterirsen e, sonucuna katlanırsın gibi mi?
ya tabii bunu söyleyen az değil. Bu iddia, bu, bu, bu olasılıktan söz eden epey insan var. Amerika telefon etti. Ya aman ha onu yapma,
Ekmeleddin.
Ekmelettin İhsanoğlu'nu yap diye söyleyenler var. Ben buna inanmıyorum bak.
İnanmıyorum.
Ben inanmıyorum. Ben yani bu bir komployla olduğunu sanmıyorum. Onun sandalye sevgisi, onun e, şeye sözüne inanma, inanmış olanların e, şeyi, yanılgısı olarak değerlendiriyorum. Biz de inandık. Onun Yılmaz abi aday göstereceğine iki seçimde inandım ya. Yılmaz abi dedi ki ya, diyor ki ya yani beni yıktı dedi. İki defa yıktı beni diyor. Yılmaz Bey diyor bunu. Yani bu ama Amerika'nın değil, kendi istiyor. Onu kendi yapışıyor.
Hocam benim birkaç gün sonraki yani bu, e, bu gezimden sonra eğer nasipse Trabzon'a gidebilirsek e, birkaç gün sonraki yazım o. E, şu Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı e, kendi Adamlarını kendi belirlediği gibi rakiplerini de kendi belirliyor. Yani şimdi ben orada şuna inanıyorum. E, bütün e, iktidara bağlı bütün gazeteler, şeyler işte e, Kılıçdaroğlu'nu yüzde altmış, yüzde yetmiş gösteriyor. E, şey tamamen bakıyor ki ya bütün anketlerde ben yüzde altmış, yüzde yetmişim.
Ona büyük ölçüde katılıyorum. Katılıyorum.
Yani ben niye Ahmet'i yapayım, niye Mehmet'i yapayım, ben kendim olayım e, o zaman.
Tabii. İmamoğlu'nun kafasına bir kılıç koydu. Şey kılıcı. Bak yapılırsan seni yasaklı ilan ederim. Ha, aday olma kılıcı.
Ah, ahmak davası.
Ahmak davasında. Öbür taraftan da basını, kendi yandaş basını Kılıçdaroğlu geliyor diye ayağa kaldırdı. Dolduruşa getirdi. Zaten Kılıçdaroğlu da herhalde çok sağlam olmayan ve benim için hiç hoş olmayan düşünceleri nedeniyle Cumhurbaşkanı içinde böyle bir heyecan yaşıyordu ve Türkiye'nin içine etti. Yani daha önceki seçimleri bilmiyorum ama son seçimde İmamoğlu'nu göstermemiş olması bile bu ülkeye bir e, kötü ihanetten hep kaçıyorum o ki ama başka da olmuyor yani, doğru.
İhanet.
İhanet olarak görüyorum.
Evet.
Evet.
Evet hocam.
Sağ ol.
Hocam e, söyleyecek olduğunuz bir şey var mı? Yani e,
Vallahi köye iyi bakın. Köyümüze iyi bakın.
köye, köye iyi bakıyoruz, köye iyi bakıyoruz.
Annem babamın mezarlarına geçerken duanızı okuyun. Ee, yıkılmakta olan evime bir el sallayın benim için.
Hocam eviniz sapasağlam duruyor. E, sizi sizi bekliyor.
Yok o
Yani orada
ev yok, ev orada olmaz da benim Basri bir yer yaptırmayı düşünüyor bizim arazide.
öyle mi?
Ha, niyeti o. Onun için yol yapılsın hele bir yeniden değerlendireceğiz.
Şimdi e, kapattıktan sonra bir şey anlatacağım size. E, Basri Bey'le ilgili e, bir şey anlatacağım size ama kapattıktan sonra.
Tamam.
E, hocam son söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet. Hemşerilerim, hepiniz sağlıkla kalın. Ee, iyi şeyler yapın. Bu işin yaşı yok. Ben boş durmuyorum. Ben kitaplar yazıyorum. Bir yararlı olmaya çalışıyorum. En az e, hizmet edeniniz bile bu işe, bu, bu köye, bu kente çok şey yaptığınızı biliyorum. İyi domatesler yetiştirin. İyi sebzeler yetiştirin. Ve fındıklara iyi bakın. Hoşça kalın.
Değerli dostlar, e, bugünkü misafirimiz, aslında ben onun misafiri oldum. Bugün böyle bir toplantıya beni davet etti. Kendine teşekkür ediyorum. E, hem toplantıdaki konuşmacıyı dinledik hem de yemek yedik burada. E, çok sağ olsun hocamız. E, Bugünkü programımızda e, Trabzon'un değeri, e, Dolaylı'nın değeri e, Profesör Doktor Suat Çağlayan hocamızdı. E, kendisine teşekkür ediyoruz. yirmi birinci dönem milletvekili ve Kültür Bakanımız, eski Kültür Bakanımız. Kendisine gerçekten teşekkür ediyoruz. Bizi kabul ettiği için çok sağ olsun. E, hoş kalın, hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.